Merhabalar, Pro WhatsApp'ın kurulumunu anlatacağım. Öncelikle internet sayfamıza giriyoruz ve Pro Whatsapp indir butonunu tıklıyoruz. Programımız iniyor. Sol alt köşede inen programı çalıştırıyoruz. Kurulum ekranı karşımıza geliyor. Windows on bilgisayarlarda ek bir görüntü e, özellik isteyecektir. E, ek araçlar seçeneğini tıklayarak yine de çalıştır diyerekten kurulum yapabilirsiniz. İleriyi tıklıyorum. Kurulum ayarlarını gerçekleştiriyorum. Tekrar kur yaparak kurulumu tamamlıyorum. Bitti uyarısını tıklayıp sayfayı kapatıyorum. Bilgisayarımızın masaüstüne Pro WhatsApp'ın kurulum dosyası gelmiş durumda. İki defa tıklayarak programımızı açıyorum. Programımızı ilk açtığınızda kullanıcı adı ve şifreleri gerekecektir. Bu numaradan bana ulaşarak bu alttaki kodu göndererek size lisans bilgilerinizi vereceğim.